İyi, bugün belli ki abi e, epey YouTube açısından da shadow banlı olduğumuz için baya baya biz bize bir yayın gibi bir şey olacak. E, güzel. Hoi finaline de herhalde bu yakışırdı yani. Puanlar gitmiş derken sadakat puanları mı? Gitmemiştir ya. Abi Mesrep teşekkür ederim. Duruyor. Oğlum süper la şu an. Bayağı mık ya. Twitch'ten yazıyorlar, YouTube'dan yazıyor. Ortak havuza düşüyor. Tamam abi. Üçüncü platform Pornhub. Dördüncü platform e, TikTok. Beşinci platform Twitter. Böyle sekiz platforma falan doğru yaparız. Sessiz eyvallah. YouTube abonesi olmuş. Bu yayın e, katıl katıllar ve sanırım Twitch abonelikleri alert olarak çıkmıyor. Yo, çıkıyor. Çıkıyor lan. Tamam çıkıyor. Kafese katıldı diyor. Yok, Twitch kurallarında yasak değil ya çift canlı yayın yapmak. Yani benim bildiğim kadarıyla en azından. Ee, yasak olan şu. Twitch'le sözleşmem varsa yasak. Benim yok. Süper teşekkür aldım, çıkmadı. Allah Allah. Tamam abi, eksik yedik giderilir. Anlıyoruz yani şu anda. Kafarat. Truffle Coin toplanmıyor kuşum. Ee, burada YouTube'a da özel sadakat puanları var ama e, ben de toplayamadım. Bakacağım ona. Şu anda bazı alertlerde problem var ve e, Truffle, Truffle'ın kendi sadakat puanlarını toplayamıyoruz. Onda bir problem var. Füzyon yavrum eyvallah, teşekkür ederim. Tamam güzel, ben baya memnun oldum ya. Aleykümselam YouTube'dan katılan arkadaşlar. Twitch'te de çok underground illegal bir tayfa var, onlara selam olsun. Ya Tuğhan hasta mısın dayı sen? Gireceğiz amına koyayım. Hasta mısın oğlum sen?
Truffle chat'i görmeyenler YouTube'daki tayfa e, pek onu anlamadı. sıfır yetmiş iki dolar da adam yirmi lira attı oğlum. yirmi liranın karşılığı o aga, yapacak bir şey yok. Truffle böyle gözüküyor arkadaşlar. Truffle chat. Eklentiyi kurduğunuz zaman Seven T V modlarını, Better T V modlarını, kimlerin abone olduğunu, kimin hangi platformdan yazdığını görebiliyorsunuz. Eklentiyi kurun aga. Ya bir süre alışmamız gerekecek. Yani daha doğrusu benim değil, izleyicinin alışması gerekecek ama. Evet abi, adını toqtir yapanı banla hemen mesela Truffle'da. Modlar. Bugün abi Dark, Panda, bugün birazcık modluk yapar mısınız ya? Yetki yok. Ulan nasıl vereceğiz amına koyayım YouTube'a? Yapamıyorum. Nasıl yapamıyorum? Mod olarak gözüküyorsun abi. Ben banlayayım abi. Ben banlayabiliyorumdur herhalde değil mi abi? Kanal sahibi olarak. Mod notes. Vay anam babam. Ee, chat bozuldu abi bende. Hadi hadi buyurun. Bu hale geldik. Bozdun lan. Bozdun oğlum lan. Twitch açılmıyor. Allah Allah. Ne olmuş ki abi? Twitch niye açılmıyor? Şuradan alırım geri ya. Pop-up chat. Tamam aldım. Düzel şimdi. O düzeltecek abi kendini. Heh. Truffle'a geçecek. Nice. Okey. Evet, özleştik mi lan? Truffle modluğu ver. Ulan onu nereden veriyoruz ki amına koyayım? Öğreneceğiz. Onları bulacağız. Nerede la? Orada yoktur. Müzik sesi çok mu la? Leona değil eyvallah. Tuğkan Girgin eyvallah. Neyi arıyorsun tam olarak? Modluk vermeyi. Truffle'da modluk vermeyi.
O zaman müziği biraz kısarız usta. Biraz kısarız. Da yaparız. Yok abi, biz bu uygulamada veri çaldırmayız ya. YouTube daha fazla bitrate verebiliyor musun? Olabilir. Bu arada YouTube'da ve Twitch'te canlı yayınların kalitesinde bir sıkıntı yok herhalde. Yani aynı anda iki yayın yapıyorum ben. Ha iyi. İyi, güzel. Şuradan modluğu bulmaya çalışıyorum ya. İnsanlara yetki vermeyi bulmaya çalışıyorum amık. Tamam abi. Bu değil. üç nokta çıkıyor, oradan yapabiliyorsun. Tamam. Night falan bir yazın la. Dur, Dark, Dark'ı bulduk. Give mod role. Heh. Ver abi. Oldun değil mi abi? Sen şimdi mod oldun. Ulan Twitch'teki modlar bir yazın. Heh. Alo. Fark etmez nereden yazdınız. Her türlü bu chat'e düşüyor. Tamam. Ee, şeye verdim. Unal'a verdim. Dark'a verdim. Heh, Yusuf'lara verelim. Knight'a verelim. Give mod role. Yes. Oldunuz mu lan? Eyvallah Füzyon kardeşim. YouTube çok rahat. Arkadaşlar YouTube'a da abone olun. Like atın. He, herkese modluk vereyim kanka. Bana da ver diyor ya. Hasta mısınız oğlum?
Baba, ben
Söyle tatlım. Ne oldu? Ben şu an çalışıyorum.
bir on beş Ayrıma on beş oyuna gelmiş.
bir on beş mi olmuşsun sen?
Hı hı.
Maşallah. Yürü. Maşallah. Hey hey, ağza, ağza gitmez o, hayır. Öyle ağzına da atma her gördüğün şeyi. Arkadaşlar Katya Mayıs'ta beş yaşında, bir on beş boy. Modlar istediği kişinin modunu alıp mod yapabiliyor bu arada, haberin olsun. Oha. Öğreneceğiz abi. Öğreneceğiz. Bulacağız. Twitch'teki üç yüz kişi. Twitch'teki üç yüz kişi. Saygılar sevgiler. YouTube'daki bir K kişi. Saygılar sevgiler. Abo drop yedik la.
Ha, bir düzeldik. Bakalım. Arkadaşlar şimdi canlar bugün Hearts of Iron dört Millennial Dawn günümüz modu finalini yapacağız. Turan'ı dünyaya hakim kılacağız. Türklük dünyanın üniter değeri olacak. Sonra da artık uzaya gideriz. Stellaris serisi falan yaparız herhalde. En son Stellaris serisi yaptığım zaman YouTube'daydım abi. Vay anam babam be. Bakalım. Şimdi arkadaşlar drop'u girer çıkar bir şeyler olur. Aha bana ıslık çalınıyor. Ne oluyor? Abu yemekler. Dur dur dur. Alacağım hepsini. Arkadaşlar bezelyeli değil mercimekli bulgur pilavı, brokoli çorbası, ekmek ve e, sarı kola. Ellerine sağlık yavrum. Teşekkür ederim.
Gel. Limon, o, o portakal suyu.
Eyvallah. Kızım şöyle bak, sağdan soldan bulduğun şeyleri ağzına koyma ya. Oh yemek keyfi. Bir yandan gömerken mi oynayacağız o zaman ustam? Tadım testi. Truffle özelliğini dener misin? Bir dakika. Poll Watch Party gibi bunları test edelim. Arkadaşlar bir poll açıyorum. Değil mi abi? Açabiliyorum. Açabiliyorum. Ee,
Lan oğlum Allah mı oldunuz?
Twitch parotları da çalışıyor bu arada. Problem yok. Gelirde de problem yok. Gelir elde edebiliyorum. Hani oradan da destek e, olmayı düşünürseniz çalışıyor yani. Sağ, evet. Bir dakika. Poll'u deniyoruz abi. Evet. Hayır. Start poll. Şimdi e, Truffle'ın kendine özel poll'u var. Onu bir yapıyoruz. Başladı mı abi? Başladı abi. Görebiliyor musunuz poll'u? Ses ver. Lan sağ dendim mi? Hayır diyenim ben te. Güzel. Her şey çok tadında gibi gözüküyor. Sadece e, dediğim gibi YouTube tayfanın da sadakat puanı kasabilmesi için olan kısım sanırım çalışmıyor. Truffle Points çalışmıyor yani. Onu bir e, anlatır mısınız, çalışıyor mu çalışmıyor mu? Puan alabiliyor musunuz yani?
Yayında değilsin mi diyor. Nasıl la, yayındayım la. Almanlar hala yayında kumar oynuyor. Bizi bağlamaz oğlum, Almanlar ne yapıyor? Hangi YouTube kanalındasın? Şu anda YouTube kanalım Shadow Ban'lı abi. Manuel girmen lazım usta. Toqtir ana kanalındayım. Sanırım herhalde Toqtir oyundadan yapsam daha faydalı olurdu bana. İnsanların önüne çıkardı. Çok gizli bir yayın yapıyoruz oğlum biz şu an. Benim YouTube kanalı Shadow Ban yedi amık. Tam bin kişi gene girebilmiş buraya. Twitch'te de üç yüz Spartalımız var. Kral abi. Belki YouTube'da insanların önüne çıkması için şeyden yapmak daha iyi olabilirmiş. Toqtir oyundadan, ama Toqtir ana kanalımı e, Shadowban'ını çıkartmam lazım abi. Like falan atarsanız sevinirim yani. E, çıkmıyorsa da komple fresh yeni kanal yapar geçerim. Arkadaşlar on dakikayı oyuna geçelim mi o zaman? Madem biz bize has bir yayın. on dakikaya geçelim çünkü ben yemeği seri bir vurayım, sonra abi full Hoi dörtteyiz. Eyvallah diyeyim. Shadowban'dan nasıl çıkartacağız? Bakacağız abi, göreceğiz. YouTube'dan video izleyebiliyor musun? Valla iki sene önce YouTube'dan video izlemekte çok da problem yoktu ben YouTube'da yayın yaparken. Her şeyi izleyemiyorduk. Yani Rasputin eyvallah, kesene bereket. İzleyebildiğimiz şeyler daha böyle herhangi bir telif hakkına bağlı olmayan videolardı. Yani mesela bir şirkete bağlı olmayan, bir Content I D'ye bağlı olmayan videolardı. Yine izleyebiliyorduk ama I R L de- deneyimini tabii azaltıyordu. Ee, yani özgürce izleyemiyorduk, öyle söyleyeyim. Bir de e, müzikten patlayabiliyorduk. Yani müzikte şu oluyor. Yine istediğimi dinleyebiliyorum. Ee, bu çok koymuyor yayına ama bazı telifli müziklere denk gelirsen direkt yayın kapanıyor. Mesela Bay Orospu Evladı izleyemeyiz. Bay O E izleyemeyiz yani. Çünkü Bay O E abi o bayağı strike'ı vurur bize yani. Ya da bilmiyorum, belki izletir Adono ya. İzleriz diyenler var. Bilmiyorum, belki izleniyordur yani. Ya oh be çekenler sizi var ya ananız. O telifsiz. Ha işte.